Toplanın, toplanın, toplanın. Ne güzel ya. Büyük tiyatro var ya. Ya varmış, benim yeni haberim oldu. Meğer her şey bir oyunmuş değil mi? Bu Rüzgar'la Zeynep'in arasındaki. Bu zibidi de normalde çulsuzun tekiymiş. Sana da eyvallah kuzen. Eyvallah. Sen de oyuna destek vermişsin. Siz de çok eğlendiniz mi arkamdan? Güldünüz mü? He? Sen Zeynep. Sen de çok eğlendin mi arkamdan?
Kes Kutay. Sen beni aldatmasaydın bunların hiçbiri olmayacaktı.
Yine suçlu ben oldum değil mi? Yine suçlu ben oldum değil mi? Yanlış yaptım.
Hadi uzatma artık. Uzatacak bir şey yok. Çık git şuradan hadi.
Şunun havalara bak ya. Allah'ım yarabbim. Oğlum bitti rol. Bitti. Sen al paranı git hadi. Hadi. Teknik destek masasına da selamlar. Siz de sağ olun. Gençlere bayağı destek olmuşsunuz. Yanlarında olmuşsunuz. Siz de çok güldünüz mü arkamdan? Eşinize, dostunuza, enayiye bak diye anlattınız mı? He? Bütün Foça'yı rezil ettiniz beni. Bütün Foça arkamdan güldü. Hala gülüyorlar. Kuyruğuna teneke bağlanmış kedi gibi dolaştırdınız beni Foça sokaklarında. Ama yıkılmadım ben. Şunun, şunun yarısı var ya, yarısı aranızdan birinin başına gelse ayakta kalamaz. Ama ben ayaktayım. Ben yıkılmadım. Ben hepinizden daha güçlüyüm. Hepinizden. Ben şimdi gidiyorum. Ama yine görüşeceğiz.